Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Trabzonspor Empoli maçını oynayacağız değerli izleyenler. Trabzonspor'un aynı zamanda son hazırlık maçı ayın otuzunda Süper Kupa maçı olacak Trabzonspor'un değerli izleyenler. Dilerseniz maça geçelim. Trabzonspor bugüne kadar dört hazırlık maçı oynadı. Budapeşte'i iki bir yendi. Slovakya'yı iki sıfırdan iki iki geri dönmüştü. Dün, daha doğrusu yirmi üçünde Torino'ya kaybetti değerli izleyenler. Ve bugün yirmi beşinde Empoli'ye karşı oynayacak. İki takım tarihinde ilk defa oynayacak. Empoli ise oynadığı hazırlık maçlarına şöyle baktığımız zaman değerli izleyenler, Calcio'yu on bir sıfır ve Seravezza'yı üç sıfır yendi.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. Absolutely ideal. My name is Derek Rae, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my Stuart Robson, and we can't wait for this one to start with just
Trabzonspor'dan sonra da Pafos'la oynayacak Empoli. Tam bir strateji takımı Empoli. Oyuncu alıp oyuncu satabilen, doğru bir fabrikayı işleyen, hemen hemen her oyuncusunu kiraladığı oyunculardan bile en azından bonservis parası alabilen bir takım değerli izleyenler.
Trabzonspor, and they take on Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
Dilerseniz maça geçelim. Ben spikeriniz Batuhan Gülüt.
Two teams full of quality
Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaktan gurur duyuyorum.
and two that want to play in a trap.
Maça Empoli başlıyor.
What more could you ask?
Başarılar Trabzonspor. Bakalım beş gün sonra tabii ki Sivas'ta da önemli bir Süper Kupa maçı var. Ayın otuzunda. O maçta çok dikkatli olması lazım her iki takımın da. Larsen girdi araya. Batuhan Kör. Denswil. Tabii ki bir stoper arayışı devam ediyor değerli izleyenler. Özellikle sağ ayaklı bir stoper. Tahminimce Hamşik. Hamşik'ten pas. Larsen.
Stryger Larsen.
Doğucan Haspolatlı. Stefano Denswil. Ahmet Can partneriyle oynadı. Ahmet Can Kaplan.
Ömür.
Abdülkadir Ömür. Stefano Denswil bir kez daha Ahmet Can Kaplan.
It's with Hamšík.
Hamşik. Geriye doğru Larsen.
Jens Stryger Larsen.
Denswil. Devam ediyoruz değerli izleyenler. Doğucan. Ahmet Can. Eren Elmalı tek top Yusuf'la paslaşmak istedi. Olmadı.
Hang on to the ball.
Francesco, Benrahma, Zurkowski, Destro, Anderson. Araya doğru bu arada. Paris'i geldi. Paris'i. Eren Elmalı da içeride. Şut! Denswil'dan döndü. Paris'i. Henderson. Batuhan Kör. Kötü bir pas.
There to take it away.
Biraz daha dikkatli oynayabilirdi orada. Bu arada baskı var. Batuhan Kör de orada. Djaniny geldi aldı. Djaniny Yusuf Erdoğan'la paslaştı.
Now let's
Yusuf geliyor. Trabzonspor geliyor. Yusuf. Arka tarafa doğru mu gelecek? Batuhan Kör!
did magnificent.
İnanılmaz durdu. Kaleci kurtardı.
How did he stop that?
Korner. Ve işte bugün yedeklerde değerli izleyenler. Marek Hamšík. Yusuf'la paslaştı. Yusuf. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür savunmadan döndü. Bayrami. Ahmetcan orada. Zurkowski. Zurkowski. Di Francesco.
Bandinelli. Araya doğru Eren Elmalı girdi.
And a poor ball.
Doğucan. Uğurcan. Eren Elmalı. Ahmetcan Kaplan. Yusuf Erdoğan. Ahmetcan Kaplan. Batuhan Kör.
Jens Stryger.
Larsen. Doğucan. Stefano Denswil. Eren Elmalı. Yusuf Erdoğan.
Erdogan.
Dakikalar yirmi gösteriyor değerli izleyenler. Hamşik. Hamşik baskı geldi. Doğucan.
Jens Stryger Larsen.
Larsen. Batuhan Kör. Kafayla olmadı. Bandinelli Henderson ilk yirmi dakikada değerli izleyenler bu arada. Önemli bir şut var.
Destro.
Fakat henüz gol yok iki takımda da bu arada iyi geldi. Farisi.
Opening up for them.
Farisi oradaydı. Bomboş. Çok kötü bir şut. Uğurcan. Henderson araya doğru. Destro.
Emphatic answer.
Top ağlarda.
It was on the cards.
Well, here it is again, and credit to the goal scorer, but you have to ask questions of the keeper. He's got to have No wonder he's frustrated with himself.
bir sıfır oldu değerli izleyenler. Destro'nun attığı gol. Bakalım nasıl bir reaksiyon verecek Trabzonspor. Bu da önemli. Yusuf Erdoğan.
How important will that opening goal prove to be?
Yusuf'un pası. Larsen. Tabii ki Nwakaeme yok değerli izleyenler. O da çok büyük eksiklik. Fakat yerine Trezeguet geldi derken bu arada Larsen geldi. Larsen. Larsen vurdu kalecinin üzerine.
Incredible save.
Vicario.
Out any sign of danger.
Larsen hemen baskısı vardı. Hamşik geldi aldı. Eren Elmalı. Hamşik'le paslaştı. Tek toplar. Eren Elmalı. Djaniny bıraktı. Abdülkadir Ömür. Trabzonspor golü buluyor.
Level again. The lead lasted merely
Abdülkadir Ömür'le bir bir oluyor dakika otuz.
Back underway. Level pegging. One goal apiece in this game.
Zurkowski. Stojanovic. Di Francesco. Zurkowski.
Bandinelli.
Bandinelli. Henderson. Hamşik hemen geri geldi. Destro. Denswil orada.
Di Francesco.
Di Francesco. Zurkowski.
Plenty of options.
Bayrami. Zurkowski.
He's taken on his opponent.
Araya doğru Stanovic. Yusuf Erdoğan iyi bir savunma. Zurkowski. Hamşik de geldi orayı kapattı. Geriye doğru. Bandinelli. Doğucan geldi oraya. Araya. Ahmetcan orada yerden. Offside. Bu arada offside.
Uğurcan. Ahmetcan. Stefano Denswil. Yusuf Erdoğan kafayla. Eren Elmalı. Ahmetcan Kaplan. Batuhan Kör.
Jens Stryger Larsen.
Larsen.
Denswil.
Denswil. Marek Hamšík.
Well, no surprise there. The hosts have enjoyed most of the possession, but unless they find some inspiration from somewhere, I'm not sure where the winner will come from.
Geriye doğru Eren Elmalı. Ahmetcan Kaplan.
They certainly need to up the tempo.
Stefano Denswil. Soldan sağa geldi. Batuhan Kör. Doğucan. Zor bir pas.
In the right place to cut out the pass.
Batuhan Kör baskı var. Yerden bir pas, Abdülkadir Ömür geldi aldı. Abdülkadir Ömür geldi vurdu, Abdülkadir Ömür dışarıda.
Close, but just unable to
Abdülkadir Ömür. Vicario. Destro, Stefano Denswil. Yusuf Erdoğan. Ahmetcan. Ahmetcan Kaplan.
Jens Stryger Larsen.
Batuhan Kör.
Denswil.
Stefano Denswil. Abdülkadir Ömür. Eren Elmalı.
And the pass not quite accurate enough.
Ters ayakla kötü bir pas.
And a throw in then.
Tonelli. Yusuf Erdoğan baskı var. Tonelli. Janine de geldi, kapattı orayı. Bayrami. Bandinelli. Stefano Denswil araya doğru.
Destro.
Di Francesco. Ahmetcan orada.
Magnificent challenge to win it back.
Ahmetcan Kaplan. Alkışlar ona. Uğurcan. Ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler.
And the whistle is sounding for half-time in this game.
İlk yarı bir bir bitti sevgili izleyiciler. Dilerseniz ikinci yarıya geçelim.
The two teams have switched it now and are ready now for the second half.
Abdülkadir Ömür. Stefano Denswil. Ahmetcan Kaplan. Larsen geldi bıraktı. Doğucan.
Jens Stryger Larsen.
Larsen, Stefano Denswil. Çok büyük bir hata. Di Francesco, Destro. Denswil oradaydı. Henderson, Henderson bir çalım. Denswil! Penaltı!
Penalty is given right on the spot, and now a chance for them to take the lead here.
Penaltı ve sarı kart. Olacak iş değil.
Well, he's also
Penaltı yoktu bana göre bu arada değerli izleyenler.
Yeah, he had to make the challenge, but it was always going to be risky, and so it proved.
İşte Denswil ayağıyla işte burada. Destro ve Uğurcan karşı karşıya. Destro! Top ağlarda.
might have been fluttering, but he didn't
Uğurcan Çakır'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Dakika kırk dokuz. Bir kez daha geriye düşüyoruz hazırlık karşılaşmasında. Ahmet Can. Denson'ın yaptığı pas hatası, ardından yine yaptığı penaltı. Takım iki bir geride. Eren Elmalı. Yusuf Erdoğan. Hamşik. Abdülkadir Ömür. Larsen. Djaniny. Larsen. Djaniny vurabilir mi? Vurmadı. Djaniny. Hamşik'le paslaştı. Hamşik vuruyor! Kaleci Vicario. Araya girdi Batuhan Kör. Şimdi çıkarttı Doğucan. Yerden Djaniny, Djaniny, Djaniny vuruyor! iki iki oldu Djaniny.
So back underway, dead level, two two.
Bayrami. Di Francesco.
Bandinelli. Simone Romagnoli.
Romagnoli. Bandinelli, Destro, baskı var Trabzonspor'da. Zurkowski aşağıdan Stojanovic de geldi. Bir kez daha Zurkowski. Eren Elmalı girdi araya. Eren. Djaniny. Doğucan atarsa büyük tehlike. Batuhan Kör'ün önüne. Batuhan Kör geliyor. Batuhan Kör dışarıda. Bu da kaçtı. Hamşik.
Bandinelli.
Bandinelli. Araya doğru mu? Larsen geriye doğru. Uğurcan! Büyük hata yapıyordu az kalsın.
And into the last thirty minutes now.
Şut Uğurcan Çakır. Vasime Trezeguet aynı anda oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Trabzonspor'da iki değişiklik birden. Batuhan Kör ve Yusuf Erdoğan kenara geliyor. Abdullah Avcı'nın ilk değişiklikleri ekranlarda. İyi yere orta. Eren Elmalı'ya doğru mu? Uğurcan için rahat bir top. Uğurcan Çakır. Larsen. Djaniny. Tek toplar Abdülkadir, Hamşik. İyi paslaşmalar Djaniny. Larsen ve Trabzonspor geliyor yine. Larsen, Larsen. İçeriye doğru bir orta. Hamşik çok kötü vurdu. Hamşik kalecinin üzerine.
To the task.
Hemen baskı var. Larsen araya girdi. Trezeguet baskı devam ediyor. Giannini. Romagnoli. Trezeguet de orada.
Henderson. Di Francesco.
Destro.
Destro on the ball.
Henderson.
They could really get at the opposition.
Bayrami orta.
In the middle.
Arka tarafa direkt Denswil. Çizgide çıkardı.
He's given us away inexplicably.
Henderson.
Options in the centre.
Araya doğru Bayrami. Denswil.
Intelligently.
Doğucan.
Body
Hamşik doğru yeri verdi mi? Verdi. Kuasti'nin önü bomboş.
Big moment.
Jean Kuasti geliyor. Kuasti havadan. Giannini! Tam doksana, tam önü noktaya. Giannini'nin golü.
Fantastic technique.
Batuhan Şen de giriyor oyuna.
Well, let's look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, but I don't think the keeper should be beaten in his near post quite so easily. I thought that was stoppable.
Giannini.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive?
Destro.
Zurkowski.
Koray Şen. Oyuna dahil oldu değerli izleyenler.
Good movement. And he's through.
Bu arada iyi çalımlar. Orta Uğurcan.
To be spot on
Pa- çok pardon bu arada Kerem Şen değerli izleyenler. İsmini karıştırdım, çok pardon. Bandinelli Henderson.
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
Henderson. Araya doğru Paris'i.
Confident with the ball at his feet.
Larsen oradaydı. Trezeguet de geldi yardıma. Giannini de orta alana kadar geldi. Tek toplar Destro.
On the ball.
Destro'nun şutu. Hamşik girer mi araya? Batuhan, Batuhan Kerem Şen.
Well, it's almost over, but not quite. The fans still with a bit of nail biting to do, Stuart.
Trezeguet.
Well, what a finale we have here. Both sides have looked good going forward, but poor defensively. But I do think they have been the better side for much of this game. They just need to defend their back to formation.
Stojanovic, Stojanovic orta. Bir kafa gelir mi gelmedi. Ahmetcan yerden. Hamşik. Oraya görürse büyük tehlike. Trezeguet'e doğru bir pas. Trezeguet kafayla olmadı.
And here they come, still pressing for an equaliser.
Destro. Anderson. Larsen orada. Yerde kaldı.
Cul-de-sac.
Denswil. Larsen bir kez daha. Denswil. Tek toplar. Trezeguet yerden. Giannini.
Pressing forward, trying to catch them out.
Hamşik. Trabzonspor atağa geliyor derken Hamşik topu kaybetti Tonelli'ye.
Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
Dakika seksen beş. Destro.
Scent of something positive.
Francesco.
Lovely ball over the top.
Stojanovic. Araya doğru.
Fantastic defending.
Ahmetcan.
Helps the opposition.
Doğucan oradaydı. Araya giremedi. Baskı var. Bir çalım. Anderson. Şut. Uğurcan.
Fully stretched, somehow reaching it.
Korner kullanılacak. Eren Elmalı içeride.
They will
Lamantia girdi oyuna. İyi, iyi yere orta gelir mi? Eren.
convincing defense.
Lamantia. Kafa son anda çizgiden çıkardı. Kerem. Lamantia.
Be advised giving the ball away in that position.
Henderson. Araya doğru Denswil. İnanılmaz müdahale. Hamşik. Giannini.
Something.
Kerem de geliyor şimdi Trabzonspor. Araya doğru Trezeguet. Trezeguet geliyor. Trabzonspor geliyor. Trezeguet! Mahmut Trezeguet! Alışık olduğumuz trivellelerinden bir tanesi. Harika bir trivelle. Mahmut Trezeguet. İşte burada.
About the counter-attack.
Trezeguet aldı. Topu çekti.
Defensive positions, and then the attack could not really get any better.
Bir Quaresma şutu.
Struck with such venom.
Trezeguet. Daha önce Trabzonspor atmıştı böyle bir gol. Kasımpaşa'dayken o zaman.
Scoreline four.
Şimdi de Trabzonspor'da atıyor. doksan artı ikiye doğru girerken ve dört ikilik skorla Trabzonspor yeniyor artık.
Is the
Bundan sonra ayın otuzundaki kupa maçına, Süper Kupa maçına odaklanacak
fans are going to be happy with this result.
Well, Derek,
Trabzonspor ve gerçekten güzel bir maç oldu değerli izleyenler. Trezeguet son noktayı koydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.